Korkuyorum affet, benim de kaygılarım var hayatta. Sensizlik başladı, nasıl bir yangın, nasıl da feryat figan gönlüm. Haberin yok ben nasıl öldüm, bir rüya sanki, bir kabustayım. Yüreğim pare pare yokluğunda nasıl da acı biraz bana, kalbime aşk sözleri nasıl da yakıyor beni. Seni görmedim her saniye öylece susuyor mu kalbim biraz? Aşktan bir çare yok ya. Yine yandım yine yine, haberin olmadı ki. Bugünün ne yarını olabilir, ne de aşklar bize kalabilir. Sen de gel, sen de gel, gel.